Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki X bileşiklerinde yalnız artı iki, Y elementi ise en yüksek artı yedi, en düşük eksi bir arasındaki bazı değerlikleri almaktadır. Buna göre X ve Y elementleriyle ilgili yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi X elementi bileşiklerinde yalnız artı iki değerlik alıyorsa şöyle diyelim iki A grubunda olabilir. Ya da geçiş metali olabilir. Yani geçiş metallerinden mesela çinko tüm bileşiklerinde artı iki değerlik alır. Yani bu iki durumda da bu maddemiz kesin metal, onu söyleyelim. Çünkü iki A grubunun tamamı metal, geçiş metali, geçiş elementleri, yani hepsi metal. Y ise artı yedi ile eksi bir arasında değerlik alıyorsa o zaman yedi A grubundadır. Halojendir, ametaldir. Şimdi birinci yargımızda diyor ki X ve Y periyodik cetvelin aynı bloğundadır. Bu kesin yanlıştır. Çünkü şöyle söyleyelim. X iki A'da, yani şuralarda bir yerde ya da geçiş elementi olabilir dedik. Yani X, S ya da D bloğundayken e, Y elementi ise yedi A'da olduğu için kesinlikle P bloğunda. Yani bu ifade kesin yanlıştır. X metal, Y ametaldir demiş. Evet, buna kesin doğru dedik. Bakın iki A'da ya da geçiş metal olacak dedik. X ile Y periyodik cetvelin aynı periyodundadır. Yani bu doğru olabilir de olmayabilir de. Yani diyelim ki X burada, Y de aynı periyotta burada olabilir. Ama X buradayken Y burada olabilir. Yani periyotlar hakkında bir bilgimiz olmadığı için buna kesin doğrudur ya da kesin yanlıştır diyemiyoruz. Burada kesin doğru olan yalnız iki olduğu için cevap B şıkkıdır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki Ayşe öğretmen öğrencilerinden periyodik cetvel konusuyla ilgili öğrendiklerini açıklamalarını istiyor. Öğrenciler verilen açıklamaları yaptıklarına göre hangi öğrencinin açıklaması yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk ifademize baktığımızda diyor ki aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri genellikle benzerdir. Bu ifademiz doğrudur. Yani zaten aynı grupta olmalarının nedeni benzer özellik göstermeleridir. Genellikle demesinin nedeni de hidrojen, hani ametalken diğerleri metaldir. Onun dışında e, benzerdir diyoruz. Aynı periyotta elementlerin katman sayıları eşittir denilmiş ikinci ifadede. Bu ifademiz de doğrudur. Zaten katman sayısı bize periyodu veriyor. Üçüncü ifademize baktığımızda aynı periyottaki toprak alkali metalinin, yani iki A'nın birinci iyonlaşma enerjisi toprak metalinkinden üç A'dan küçüktür demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü periyodik tabloda aynı periyotta şöyle bir grafiğimiz vardı. üç aşağı beş yukarı diyorduk. Yani bir A en küçük, iki A üç A'dan büyük. Küresel simetriden dolayı onun için bu ifademiz yanlış. iki A'nınki daha büyüktür.
Sonraki ifademize baktığımızda geçiş elementleri ısı ve elektriği iletir demiş. Geçiş elementlerinin tamamı metal olduğu için bu ifademiz doğrudur. Metaller ısı ve elektriği iletir. Son ifademize baktığımızda soy gazlar kararlı elektron dizilimine sahip olduklarından bileşik oluşturma eğiliminde değillerdir demiş. Bu ifademiz de doğrudur. Soy gazlar kararlıdırlar ve bileşik oluşturmaya istekli değillerdir. O zaman burada cevap Begüm ve C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda temel hal elektron dizilimi verilen X atomunun bulunduğu periyotla ilgili yargılanan hangileri yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi elektron dizilimine baktığımızda bakın burası en büyük baş kuantum sayısı dört, yani dördüncü periyot ve değerlik elektron sayısı bir, bir A grubu. Bakın burada diyor ki bulunduğu periyot, periyodik tablo için şöyle söyleyeyim. Dördüncü periyodumuz neresidir? Şurası. Şu kısım bizim dördüncü periyodumuz. Şuradan başlıyor. Şöyle çizebiliriz. Evet, burası bizim dördüncü periyodumuz. Diyor ki sadece baş grup elementleri yer alır. Baş grup dediği A grubu. Yani burada arkadaşlar sadece A grubu değil B grubu elementleri de yer alacağı için bu ifademiz yanlıştır. İkinci ifademize baktığımızda toplam on sekiz e, element bulunur denilmiş. Evet arkadaşlar, burada toplam on sekiz element bulunur ifadesi doğrudur. E, toplam element sayısını da şöyle söyleyeyim. Soy gazların atom numarasını sürekli bilin diyoruz. iki, on, on sekiz, otuz altı, elli dört, seksen altı ve yüz on sekiz diye gidiyor. Şimdi dikkat ederseniz üçüncü periyottan dördüncü periyoda geçtiğimizde artış kaç? on sekizden otuz altı. Demek ki burada on sekiz elektron var. Mesela altıncı ya da yedinci periyotları sorsaydı bakın dikkat ederseniz elli dörtten seksen altı, yani burada otuz iki element, seksen altıdan yüz on sekize yine otuz iki element. Yani buradan bu şekilde kolaylıkla bulabilirsiniz. Ve ikinci ifademiz doğrudur. Üçüncü ifademize baktığımızda en fazla elementin yer aldığı periyottur. Az önce aslında bunu açıklamış olduk. Bakın altıncı ve yedinci periyotta otuz iki element var. Ama bizim dördüncü periyotta ise on sekiz element var. O zaman üçüncü ifademiz yanlıştır. Bu durumda cevap bir ve üç, yani D şıkkıdır. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki nötr X atomunun temel hal katman elektron dağılımında M katmanında üç elektron bulunmaktadır. Nötron sayısı on dört olan X elementi için yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi e, biz katmanlara birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü gibi sayılar ya da beşinci gibi sayılar, bir de K, L, M, N, O gibi harfler veriyorduk. Yani M katman dediği üçüncü katman. Yani üçüncü katmanda üç elektronu bulunuyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? X için üç tane katmanı var ve son katmanda üç elektronu bulunur. iki, sekiz, üçtür. Yani burada toplarsanız on, on üç tane elektronu var ve dolayısıyla on üç tane de protonu vardır. on dört tane de nötronu varmış. Soruda öyle demiş. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? on üç, on dört daha yirmi yedi de protonu, şey pardon kütle numarası yirmi yedidir. O şekilde. Kütle numarası yirmi yedi doğrudur. Birinci yargımızda üçüncü periyodun toprak metalidir demiş. üç tane katman olduğu için üçüncü periyotta üç A grubunda olduğu için üç A grubunun özel adı toprak metalidir. Birinci yargımız da doğrudur. Isı ve elektriği iletir demiş. Metaldir. Sonuçta üç A grubunda olduğu için metal olduğu için de ısı ve elektriği iletir. Üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Beşinci sorumuza baktığımızda verilen iyondaki toplam elektron sayısı kırk ikidir. Buna göre X elementi ile ilgili yargılanan hangileri yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. Öncelikle iyonumuzu yazdık. Ve kırk iki elektronu varmış. Şimdi iyon yüküyle elektron sayısının toplamı bize proton sayısını veriyordu. Eksi iki ile kırk ikiyi toplarsak burada toplam kırk protonumuz olduğunu bulabiliriz. Şimdi taneciğimize baktığımızda tanecimizin içerisinde bir tane X ve üç tane oksijen var. Toplam proton sayımız kırk. Oksijenin proton sayısını verilmiş sekiz yerine yazarsak X çarpı X artı üç kere sekiz yirmi dört eşittir. kırk yirmi dördü karşıya attık. Buradan X eşittir on altı olarak çıktı arkadaşlar. O zaman X'in elektron dizilimini yaparsak iki, sekiz, altı şeklinde yapabilirsiniz. üç tane katman olduğu için üçüncü periyot ve son katmanda altı elektron olduğu için altı A grubundadır. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda iki elektron vererek aynı periyottaki soy gazın elektron düzenine ulaşır. Bakın burada soy gaza benzemesi için evet iki elektron alması lazım. iki elektron alarak aynı periyottaki soy gazın elektron düzenine ulaşır demesi lazımdı. Burada ikinci ifademiz yanlıştır. Son ifademize baktığımızda baş ya da ana grup elementidir demiş. Evet, A grubu demek istiyor. A grubu elementlerine baş grup elementi diyoruz. Bizim elementimiz altı A grubunda olduğu için üçüncü ifademiz de doğrudur. Bu durumda yanlış olan yalnız iki ve cevap A şıkkıdır. Altıncı sorumuza baktığımızda üç tane element verilmiş. Bu elementler için yukarıda yapılan karşılaştırmalardan kaç tanesi doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi elementlerimizi önceki elektron dizilimi yaparak periyot ve gruplarını bulursak X'in on dört tane protonu ve on dört tane elektronu vardır. O zaman iki, sekiz, dört şeklinde yaptık. üç tane katman olduğu için üçüncü periyot ve son katmanda dört elektron olduğu için dört A grubundadır. Y'ye baktığımızda on beş olarak verilmiş. O zaman iki, sekiz, beş şeklinde olacak. üç tane katmanı var. O zaman üçüncü periyot son katmandaki elektron sayımız beş olduğu için beş A grubunda olacak. Z için baktığımızda on altı, iki, sekiz, altı. üç tane katmanımız var. üçüncü periyot son katmanda altı elektronumuz olduğu için altı A grubunda olacak. Şimdi birinci yargımızda diyor ki atom yarıçapları. Şimdi bunlar aynı periyotta. Aynı periyotta sol tarafa doğru gidince yarıçap artar. O zaman en solda olan dört A'nın çapı büyüktür beş A'dan, o da büyüktür altı A'dan. X, Y, Z doğru. Bakın şöyle bunlar aynı periyotta. X, Y, Z şeklinde sıralanmışlar. X en solda olduğu için doğrudur. Yani bu şekilde X, Y, Z olacak. Elektronegatiflik, elektronegatiflik aynı periyotta sağ tarafa doğru genellikle artar. sekiz A hariç en büyük elektronegatiflik yedi A grubundadır. Yani bu durumda Z, Z büyüktür. Y'den o da büyüktür. X'ten ilişkisi doğrudur. Birinci iyonlaşma enerjisi diyor. Birinci iyonlaşma enerjisi yine soldan sağa doğru genellikle artar. Küresel simetriden dolayı bakın şurası dört A, şurası beş A, şurası altı A. Küresel simetriden dolayı Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden büyüktür. Yani beş A altı A'dan büyüktür. Burada şöyle olacak. Hani grafiğimizi de hatırlarsak şöyle bir grafiğimiz vardı. üç aşağı beş yukarı diyorduk. bir A en küçük, iki A üç A'dan büyüktü. Sonra dört A, sonra beş A, sonra altı A, sonra yedi A ve en büyük sekiz A'ydı. Yani beş A altı A'dan büyük olacağı için şöyle olacak. Y büyük, Z'den o da büyük, X'ten o zaman bu da doğrudur. Katman sayıları demiş. Şimdi bunlar aynı periyot olduğu için katman sayıları eşittir. Yani burada şöyle olacaktı. X eşittir, Y eşittir, Z olması lazım. O zaman bu yanlıştır. Ametalik özellik, ametalik özellik ve elektron verme isteği yine sağ tarafa doğru artar. O zaman Z büyük, Y büyük, X ilişkisi doğrudur. O zaman şu hariç burada dört tanesi doğru olduğu için cevap D şıkkıdır. Yedinci sorumuza baktığımızda periyodik cetvelden alınan bir kesitte elementlerin yerleri gösterilmiştir. Buna göre bu elementlerle ilgili yargılanan hangilerinin doğruluğu kesindir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademizde çekirdek yükü en büyük olan L'dir demiş. Yani çekirdek yükü, proton sayısı ve atom numarası periyodik tabloda aşağıya indikçe atom numarası artar. Yani sonuçta bunlar atom numarasına göre düzenlenmiş. Mesela burası dokuz, on, on bir ya da işte dokuz, on gibi aşağıdaki daha büyüktür. Öyle söyleyelim. Birinci ifademiz kesin doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda M'nin birinci iyonlaşma enerjisi K'nınkinden büyüktür demiş. Bakın periyodik tablo soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi genellikle artar ancak İki tane grupta e, bu sıralama bozuluyordu. Yani iki A üç A'dan büyük, üç aşağı beş yukarı diyorduk. beş A'da altı A'dan büyüktü küresel simetriden dolayı. O zaman burada bu elementlerin grup numaraları hakkında bir bilgimiz olmadan yorum yapabilir miyiz? Mesela burası beş A, burası altı A olsa K'nın M'den büyük olma olasılığı var. Tabi şöyle söyleyeyim. Mesela burası bir A'ya iki A olsa M'nin de büyük olma olasılığı. Yani buna kesin doğrudur ya da kesin yanlıştır deme şansımız yok. K halojen ise M soy gazı demiş. Evet, bu halojen ise yedi A grubundaysa burası da sekiz A grubu olacağı için M soy gaz olacak. O zaman bu ifademiz de kesin doğrudur. Bu durumda cevap bir, üç ve C şıkkı olur arkadaşlar. sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki periyodik cetvelden alınan bir kesit verilmiştir. T elementi I U P A C sistemine göre on sekizinci grupta yer aldığına göre X, Y, Z ve T elementleri için yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Bu I U P A C sistemi dediğimiz yani harf kullanmadan A, B şeklinde vermeden şu şekilde grup numarası veriyor. Yani burası birinci grup, burası ikinci grup, daha sonra aşağıdan devam ediyoruz. Üçüncü grup, dördüncü grup, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, şuradan on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekizinci grup. Yani on sekizinci grup dediğim sekiz A grubu. Yani şurası T'nin bulunduğu yer sekiz A. O zaman burası yedi A, burası da altı A. Şimdi birinci yargımızda diyor ki elektronegatifliği en büyük olan Y'dir. Periyodik tabloda elektronegatiflik sağ tarafa ve yukarıya doğru genellikle artar. Soy gazlar bağ oluşturmaya ve bağ elektronlarını çekmeye istekli olmadığı için o zaman en büyük yedi A'dır. O zaman yedi A'nın en üstünde bulunan Y'nin elektronegatifliği en büyüktür. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda değerlik elektron sayısı en küçük olan X'tir demiş. Değerlik elektron sayısı grup numarası doğru orantılı olarak evet. X'inkinin altı, diğerlerinkinin yedi ve sekiz olduğu için ikinci ifademiz de doğrudur. Üçüncü ifademize baktığımızda Y ve Z'nin kimyasal özellikleri aynıdır demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Y ve Z aynı grupta olduğu için kimyasal özellikleri benzerdir demesi gerekirdi. Bu durumda cevap bir ve iki yani C şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda X elementinin ilk dört iyonlaşma enerjisi sırasıyla verilmiş. Buna göre X elementi için yukarıdaki te- verilen tepkimelerden hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bakın şu gördüğünüz X'in birinci iyonlaşma enerjisi, Şu ikinci iyonlaşma enerjisi. Şu altı yüz elli değeri üçüncü iyonlaşma enerjisi. Şu iki bin yedi yüz altmış beş ise dördüncü iyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisinin tanımında hatırlarsak gaz halindeki bir tanecikten bir elektron koparılması için verilmesi gereken enerjidir. Bakın X atomu başlangıçta katı olarak verilmiş. Yani bu olmaz. Burası gaz olsaydı evet şurası yüz otuz beş olurdu. Birinci ifademiz yanlış. İkinci ifademize baktığımızda bakın artı bir yüklü iyondan iki elektron koparmış. Bakın burada da şunu söyleyelim. Yani bu bir iyonlaşma enerjisi toplamıdır. Neden? Yani iki elektronu birden koparmış. Yani bir tane koparsaydı şöyle olacaktı. X artı iki oluşacaktı. Biz ona ikinci iyonlaşma enerjisi diyecektik. İkisini birden kopardığı için yani bunu almış bir daha koparmış. Yani şurası, şuradaki toplam enerji ikinci iyonlaşma enerjisi ile üçüncü iyonlaşma enerjisinin toplamıdır. Hem ikincisini koparmış hem üçüncüsünü koparmış. O zaman şu iki değeri toplamamız lazım. dört yüz otuz beş ile altı yüz elliyi toplarsak o zaman burası bin seksen beş kilokalori çıkacaktır. İkinci ifademiz doğrudur. Evet, e, üçüncü yargımıza baktığımızda bakın artı üç yüklü iyondan bir tane elektron koparmış. Bakın şurası artı dört olmuş. Yani burası dördüncü iyonlaşma enerjisine denk gelmesi lazım. Bizim dördüncü iyonlaşma enerjimiz kaç? iki bin yedi yüz altmış beş. Şuradaki sayının da iki bin yedi yüz altmış beş olması lazımdı. Üçüncü ifademiz de yanlıştır. Bu durumda cevap yalnız iki ve B şıkkıdır. Onuncu sorumuza baktığımızda diyor ki periyodik cetvelin dördüncü periyodunun üçüncü elementi ile ilgili yukarıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Periyodik tablomuzu şuraya kabaca çizdik. Şurası birinci periyot, şurası ikinci periyot, şurası üçüncü periyot, şurası da dördüncü periyot. Dördüncü periyodun üçüncü elementi bir, iki, üç, yani şuraya geliyor. Elementimiz burada, X elementimiz olsun. Şimdi birinci yargımızda diyor ki baş grup elementidir. Yani baş grup demek A grubu elementi demek. Hayır, bizim elementimiz üç B grubunda olduğu için bu ifademiz yanlış. Atom numarası yirmi bir'dir demiş. Atom numarası için kısaca şöyle yapabilirsiniz. Bakın e, soy gazlar için iki, on, on sekiz şeklinde e, numaralarına zaten otuz altı, elli dört, seksen altı ve yüz on sekiz diye gidiyor. Yani şurası on sekizdir. O zaman burası on dokuz, burası yirmi, burası yirmi bir. Böyle bulabilirsiniz ya da elektron dizilimi yapıp sayabilirsiniz ama bu daha kolaydır. Soy gazdan üç ileride olduğu için ikinci ifademiz doğrudur. B grubu olduğu için geçiş elementidir. Bu ifademiz de doğrudur. Metaldir geçiş elementlerin tamamı ısı ve elektriği iletir. Bu da doğrudur. Geçiş metalleri nedir? Bileşiklerinde farklı pozitif değerlikler alabiliyorlardır. Son ifademiz de doğrudur. Burada yanlış olan ya, yani bir ve cevap A şıkkıdır.
on birinci sorumuza baktığımızda diyor ki X eksi iyonunun elektron dizilimi bu şekilde olup nötron sayısı ondur. Yukarıda X elementi için verilen kavram haritasındaki ifadeler doğru ya da yanlış olarak belirlendiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılması doğru olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bakın X eksi bir yüklü iyonun elektron dizilimine baktığımızda iki, dört, on. Burası on. O zaman iyon yüküyle elektron sayısını topladığımızda proton sayımız dokuz yapar. Şu iki sayıyı topladık. Proton sayısını bulduk. O zaman X için şunu söyleyebilirim. Burası dokuz olursa nötralde burası da dokuz olur. ikiye yedi. İki tane katmanı var. İkinci periyot ve son katmanda yedi elektron olduğu için yedi A grubundadır. O zaman birinci ifademiz yanlış. İkinci periyot sekiz A grubu elementi demiş. Buradan devam ediyoruz. Bileşiklerinde pozitif ve negatif değerlik alabilir demiş. Şimdi bu elementimiz flora denk gelir. Flor da dokuzdur. Flor tüm bileşiklerinde eksi bir değerlik alacağı için bu ifademiz de yanlış. Pozitif değerlik alamaz. O zaman şuraya geldik. Kütle numarası on dokuzdu demiş. Bakın nötron sayısı verilmişti on. Proton sayısıyla nötron sayısının toplamı bize kütle numarasını verir. O zaman dokuz ile onu topladınız. Kütle numarası on dokuz olur. O zaman burası doğrudur ve dört numaralı çıkışa ulaşırız. Bu, bu, bu durumda cevap D şıkkı olacaktır.